Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Yayla. 2023 yılında en güncel şekilde Amazon satıcı hesabı açacağız. Şimdi öncelikle ilk başta isterseniz gerekli evrakları inceleyelim beraber. Hesap açımına başlamadan önce bu bilgileri toplamak sizin için daha kolay olacaktır. İşlemi daha hızlı şekilde halledebilirsiniz. Mail adresi ve telefon numaranızın sıfır olmasını tavsiye ederim. Çünkü daha önce kullandığınız bir mail adresiyle Amazon'dan, Türkiye'den alışveriş yapmış olsanız bile büyük ihtimalle çakışma olacağından sorun yaşayacaksınız. Adres kısmı önemli arkadaşlar. Adreste kredi kartı ekstresindeki bilginin birebir aynısını kopyala yapıştır buraya yaparak bu adresi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu adresle hem Amazon satıcı hesabı açarken hem de Payoneer banka hesabı açarken açmalısınız. Bilgiler arasında tutarsızlık olması sorun yaşamanıza sebep olacak. Ayrıca adres bilgilerinde Türkçe karakter olmaması gerekiyor. Bu önemli. Kredi kartı ile alakalı şöyle bir durum var. Kredi kartı ile alakalı şöyle bir durum var. Amazon satıcı hesabı açarken kredi kartı bilgisi girmeniz gerekiyor. Sizden ilk başta 40 dolar tutarında bir çekim yapacak. Kredi kartınızın yurt dışı alışverişlerine açık olması lazım. Eğer burada sorun yaşıyorsanız herhangi bir kredi kartına sanal kredi kartı tanımlayarak rahatlıkla bu sorunu çözebilirsiniz. Vergi kimlik numarası ve vergi dairesi. Eğer ilk etapta şirket kurmadan satış yapmaya başlamak istiyorsanız bu bilgiler lazım. Bunu nasıl alıyoruz hemen göstereyim. Google'a girerek interaktif vergi no sorgula yazıyoruz. Çıkan linkte en üste bastığımız zaman bizi bu sayfaya yönlendirecek. Öncesinde e-devlet şifrenize giriş yapmanız gerekebiliyor. Buradan sol taraftaki ekrandan vergi kimlik numarası sorgulamaya basıyoruz. Kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Burada kişisel bilgilerimizi girdikten sonra gördüğünüz gibi vergi kimlik numarası, vergi dairesi yazıyor. Bunu bir yere not almamız gerekiyor. Satıcı hesabı açarken bu bilgi bize lazım olacak. Son olarak kimlik ön yüz ve arka yüz ayrı ayrı iki PDF dosyasında taratılmış olması gerekiyor. Bunu bir kırtasiyede 600 DPI'de yapabilirsiniz. Artık tüm bilgiler hazır olduğuna göre satıcı hesabı açımına başlayabiliriz. Başlamadan önce bir hatırlatma yapayım. Eğer bu işlemi hafta içi mesai saatleri içerisinde yaparsanız anlık video görüşmesiyle o anda direkt işlemi halledebilirsiniz. Aksi takdirde size 2-3 gün sonra görüşme verecektir. Bu fazladan zaman kaybetmenize sebep olacak. İlk olarak Google'a Seller Central Amazon yazdığımızda çıkan üstten ikinci linke tıklıyoruz. Pro hesap açacağız. Açılan sayfada Sign Up butonuna basıyoruz. Açılan sayfada Create Your Amazon Account'a basıyoruz. Çünkü bizim hesabımız yok. Yeni açacağız. Burada açılan sayfada adımız, soyadımız, e-mail adresimiz, şifremizi girerek Next butonuna basıyoruz. Önemli nokta, girmiş olduğumuz e-mail adresine kod gelecek şimdi sonraki sayfada. Next butonuna bastığımızda gelen sayfada e-mail adresimize gelen 6 haneli şifreye girerek Create Your Amazon Account'a basıyoruz.
Sonraki sayfada Begin tuşuna basıyoruz. Açılan sayfada Business Location'a ülkemizi Türkiye'yi seçiyoruz. Business Type'a Natural Person Companies'i seçiyoruz. Business Name'e adımızı ve soyadımızı yazıyoruz. Adınızı ve soyadınızı yazarken önemli bir hatırlatmada bulunayım. Türkçe karakter bulunmamalı. Eğer adınızda i harfi varsa büyük harf yazarken I olarak, büyük I olarak yazıyorsunuz. Sonrasında I confirm my business location and type are correct butonuna basıp Agree and Continue diyoruz. Gelen sayfada adımız ve soyadımızı yine yazıyoruz. Ticaret sicil numarası yazan yere TC kimlik numaramızı giriyoruz. TC numaramızı girdikten sonra Registered Business Address kısmına kredi kartı ekstremizdeki bilgileri doğru şekilde girmemiz lazım. Daha öncesinde hazırladığımız dosyadan kopyala yapıştır yapmalıyız. Birinci kısma mahalle ve sokak kısmını yazmalısınız. İkinci kısma apartman, daire. Üçüncü kısım ilçe, son kısım il. Sonrasında phone number kısmına telefon numarasını yazdığınızda bir SMS kodu gelecek onaylama amacıyla. Görmüş olduğunuz gibi PIN numarasını giriyoruz. Alt kısma ilerleyeceğiz. Burası en önemli kısım. Burada Mersin Number yazan kısma TC kimlik numaramızı giriyoruz. Turkish Tax ID yazan kısma ilk başta interaktif vergi dairesinden aldığımız vergi kimlik numaramızı yazıyoruz. Turkish Tax Office'in yine interaktif vergi dairesinden aldığımız vergi dairemizi yazıyoruz. Sonrasında Next butonuna bastığımız zaman gelen sayfada sırasıyla adımız, ikinci ismimiz varsa ikinci ismimizi ve soyadımızı yazıyoruz. Vatandaşı olduğumuz ülke Türkiye seçiyoruz. Doğduğumuz ülkeyi Türkiye'yi seçiyoruz ve kimliğimizi yazan doğum tarihi bilgilerimizi yazıyoruz. Burada Identity Proof'ta yukarıdaki bilgileri kontrol edebilmek amacıyla kanıt istiyor bizden. Genelde kimlikle giriyoruz. Turkish National ID seçip Türkiye'yi seçiyoruz. Burada kimlik number dediği kısım kimliğimizin ön yüzünün alt kısmında bir numara var. Onu giriyoruz. Yine aynı şekilde ön yüzüne yazan geçerlilik tarihini buraya giriyoruz. Kimlik bilgilerimizi girdikten sonra alt kısma tekrar adres soruyor. Bu bilgilere yine kopyala yapıştır şekilde aşağıdaki bilgileri girebiliriz. Ya da View All Saved adresi bastığımızda az önce kayıtlı adresimiz gelecek. Onu seçip devam edebiliriz. Telefon numarası zaten görünüyor. Burada gelen iki tiki işaretleyip Next butonuna basıyoruz. Kredi kartı bilgilerimizi giriyoruz. Dediğim gibi kredi kartından bir çekim yapacak 40 dolar tutarında. Kredi kartımızın yurt dışı alışverişlerine açık olması lazım. Sonrasında Next butonuna basıyoruz. Burada gelen sayfada bize mağaza adını soruyor. Mağaza adı çok önemli değil. Sonra değiştirebiliyoruz. Aklınıza gelen bir mağaza adını yazabilirsiniz. Aşağıdaki sıralar yes, some of them, some of them diyebilirsiniz. Yes, yes, no deseniz de sorun olmayacak. Sonrasında next butonuna basabilirsiniz. Sonraki sayfada adres bilgilerimizi son bir kez daha kontrol edebiliriz. Sayfayı aşağı indirdiğimizde bizden bilgiler isteyecek. Burada kimlik ve banka hesap numaralarını yükleyeceğimiz yere geldik. Kimlik document kısmında upload front side'a kimliğimizin ön yüzünü, upload back side'da kimliğimizin arka yüzünü yükleyeceğiz. Butona bastığımızda continue'ya basıp masa üstünden dosyayı seçip sırasıyla dosyaları yüklüyoruz. Arka sayfa için de aynısını yapıyoruz. Alt kısımda proof adreste banka hesap dökümü ya da kredi kartı ekstresi yükleyeceğiz. Account statement için Payoneer'den aldığınız account statement'ı tavsiye ederim.
Amazon'dan ödeme almada büyük avantaj sağlıyor Payoneer. Türkiye'den yüklediğiniz bir kredi kartı ekstresi de kabul edilebiliyor. Upload Documents'tan Payoneer Account Statement'ı yüklüyoruz. Next butonuna basınca randevu alma sayfasına yönlendiriyor. En başta da söylediğim gibi eğer hesap açma işlemini hafta içi mesai saatleri içerisinde yaparsanız anlık olarak görüşüp hesap açılım işlemini tamamlayacaksınız. Aksi takdirde 2 veya 3 günün sonrasında randevu verme ihtimali mümkün. Video görüşmesinde bir Türk'le görüşüyorsunuz. Sizden kimlik istiyor. Sizin gerçek bir insan olup olmadığınızı kontrol ediyorlar. Next butonuna basınca bu sayfayla karşılaşıyoruz. Aşağı indiğimiz zaman tiki seçip yine Next butonuna basıyoruz. Sonrasında bizi video görüşmesi yapacağımız sayfa yönlendirdi. Saat geldiğinde bu sayfadan görüntülü görüşebiliyoruz. Linki bir yere kaydedin isterseniz. Hesap açım işlemi bu kadar. Bilgilerinizin doğru olması önemli. Genelde 24 ila 72 saat içerisinde hesap açılım işleminiz onaylanacaktır. Amazon ticaretinden inşallah güzel kazançlar elde edersiniz. Amazon'la ilgili faydalı içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Kanalı takip etmeyi unutmayın.